Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeraltı evi yapacağız ama iki kişi değiliz bu sefer, üç kişiyiz.
Çünkü arkadaşımız pazartesiye bu kadar kalıyormuş.
Yo, pazar günü.
Pazar gününe kadar kalıyormuş.
Pazar gününe kadar bu evi bitirebiliriz.
Yani
İkinci sezon falan da gelecek biz bitiremezsek bu evi. O zaman şimdi eve başladık biz. Laf edeceğim.
İçerisini biraz büyük yapalım.
yani bebek kızlar bakın
Çünkü bir alt kat daha yapacağız.
Ben ev...
yani yani şeyler çocuğu olanlar sakın bebeklerinize bunu izletmeyin. Bu mağarada yap, mağaraya yapıyoruz evi. Mağaraya bakıp korkabilirler.
Evet.
Çünkü mağara karanlık.
Ama burada mağara var.
İşte mağaraları kapatacağız.
Tamam, orayı kapatıyorum ben.
Dur. Bak yeraltı evi dediğimizde burası da olsun, hazine evi olur.
Yok.
Tamam, kapayak. Ama yanlara doğru kırıyoruz.
Bismillah. Oyunu ayarlarını unuttum. Sen sağ elle mi yazıyorsun, sol elle mi?
Ben şu elimle yazıyorum.
Sağ.
Evet.
Ben de.
Ama Elvin diye biri var, o sol el. Ahmet diye biri var, o sol el bizim.
Sen
El bizim okul.
Hadi genişletelim biraz daha.
Efe diye biri var, o da bizim okulda sol elle yazıyor. Bir de Ediz diye biri var, o da sol elle yazıyor. Saydıklarım bizim okulda var, onlar da sağ el. Dur.
Benim abim de sol elle yazıyor.
Yok artık. O kadar da değil ya.
burada iskelet var.
Hani?
İskelet vardı aşağıda.
Ben üste çıkıyorum.
Anlıyorum ya.
Ben üstte başka bir yere ev yapayım mı bir de?
Yok.
Hayır.
Üstte ev yapma. Altta ev yap.
Hayır hayır, başka bir yere. Orada gizli bölümümüz olsun. Şura.
Evet.
Ben, ben gizli bölümü, bölgeyi yapıyorum.
Gizli bölüm.
Ama sonra ev, evin taraflarını bize yardım et.
Niye seslerimiz geliyor arkadaşlar? Çünkü bağlıyız oraya. Yani yan yanayız. Bağlıyız, yan yanayız.
Biraz burayı küçük yapıyorum ama.
Küçük yap. Orası sığacağımız bir yer.
Biraz genişleteyim.
Hadi genişletin evimizi.
Ben gizli bölgeyi yapıyorum. Orada bayağı şey olacak. Zümrüt, altın, her şey.
Arkadaşlar bu videoda biz bitirelim. Furkan'la sen de konuşabilirsin. Senin de sesin algılamıyor.
Ha, reklam.
Konuşabilirsen
Ama ben konuşurum.
bizim arkadaşlarımız da yorum yapıyor. Bir tane yorum yapan kişi. Onun adını unuttum ya.
Var mı?
Var, yorum yapan kişi var. Şimdi videolara girip bakayım mı onun adına?
Var.
Bakayım.
Ama kayboldu.
Bakayım.
Videodan bakarız.
Arkadaşlar siz o sesleri dinlemeyin. Çünkü onlar bir şeyler konuşuyor. Misafir geldi. Biz de bu odanın...
Bize iki misafir geldi yani. Bir Furkan arkadaşımız, bir de amcamız. O Galatasaray'la.
O amcamız mı biz?
Ben de.
Amcamız mı neyimiz? Bizim amcamız yok.
Hadi şimdi evin aşağı katını yapıyorum ben.
Ben gizli bölge yapıyorum.
Hadi bu üstü açmayacağız.
Ben gizli yeri yapıyorum be.
Tamam şimdi ben buraya koyuyorum merdivenleri.
Tamam, ben gizli bölge yapıyorum.
Ben buraya merdivenimizi yapıyorum. Üç, üçlü merdiven.
Üç katlı olacak ev değil mi?
Kardeş o üstü açma.
Niye?
İçin işte o üst oradaki oraya kapı yapıp o üstü de kapatıyoruz.
Ya dur, kimi konu?
Bir de o üstü aç ama. Ay dur açma. Aç aç.
Açayım açayım üstü açayım.
Açma.
Üstte bir yarısını açayım. Çünkü oraya blok koyacağım. Tamam.
Tamam.
Şuraya ben blok koyayım. Siz gelmeden tasarlamadan bile burada tasarlıyorum. Aklımızdan gelen şeyi verin.
Run!
Arkadaşlar vallahi bizim
Holding the weapon, wearing the helmet, and gripping the
Yani bir
like atarsınız artık.
pin.
Abone olursunuz, yorum da yaparsınız.
ya bak sizin için kaç aydır uğraşıyor. Kaç videomuz var. Hepsini izlediyseniz abone olun, like atın. Ama izlemediyseniz tek abone olun.
Biz diğerleri sözümüz yok. Ama yani abone olup like atmazsanız ne diyeyim ne demeyeyim yani. Ama yapmazsanız da iyi bir adam olursunuz. Yine de zeki olmayacaksınız değil öyle. Çocuklar beş yaşındakiler buna inanmayın. Siz abone olup like atmayın. Çünkü zeki olup olmayacağınızı bilemezsiniz. Yani zeki olacaksınız yine de.
Ben gizli bölgeyi yaptım.
Tamam yaptıysan eve ulaş.
Oo, sen yapana kadar biz evin, evin kapısına başladık Furkan.
Ama ben biraz farklı yaptım biraz.
Neyi?
Burayı. Öylesine doldurdum işte.
Oğlum uykum geldi ya. Ben biraz da oyundan çıkacağım.
Niye?
Uykum geldi.
Ya çıkma lan.
Oğlum uykum geldi.
Ya Allah benim benim.
Işığı yakın yakın gelmez, ışığı yakın.
Evet doğru. Işığı yakın. Ay aşağı gidiyordum ha.
Bismillah. Ben gidiyor.
Evet oraya gidiyorum.
Aa, sırtımı kırdım ben de.
Ama ben gelemem şarjı. Ay şarjınız kaç?
Benim var valla.
Benim yüzde yetmiş dört.
Benim altmış iki.
Benim. Oo benim yirmi iki.
Benim sizden daha acı.
Hadi oyuna girin ya.
Gidim.
Ben hala böyle.
O düzelecek.
He.
Arkadaşlar bir like bir abone bize yetiyor.
Ya.
Ama yani şey tuşuna da basarsınız yani zil.
Dur ben bu tarafı yapıyorum, sen o tarafı yap.
Çekil be oradan.
Ben mi?
Ya kim burayı koy, burayı koy, bloğu koyuyor?
Ben.
Ay dilim dönmüyordu ya.
Koyamaz mıyım?
Koyma oralara. Çünkü giriş yerimiz. Ama üstü kapa.
Tamam, üstü kapatıyorum. Bir yer açık olsun bari üstte.
Hayır.
Şimdi ben duvarları tasarlayabilir miyim?
Her yerimi kapatayım üstü.
Evet.
Biz nasıl alta ineceğiz?
Nasıl burada kapı var ya.
Doğru.
Ben evi meşalelendiriyorum.
Oha arkadaşlar bakın. Küçük bir ev büyük yere gidiyor. Vallahi Furkan illüzyon yaptık değil mi?
Ben...
Fur Furkan illüzyon bu.
Evet. Çok iyi.
Oğlum bizim videolar televizyonda da var. Yemin.
Ben iş taşlarımı ne yapayım?
Küçücük bir ev ama büyük yere gidiyor.
Ben bir alt katı yapıyorum.
Bir kapı buradan mı? Nereden?
Ben bir alt katı yapıyorum beyler.
Öyle değil. Geri gel. Geri gel Furkan. Furkan geri gel. <laughs> Furkan geri gel buraya.
<laughs> Önde görür.
Furkan buraya gel.
Önde göremiyorsan ışığını açabilirsin.
Furkan geri gel.
Geldim mi?
<laughs>
Geldim.
Nereye yapayım ben bir altı?
Şimdi ben yapacağım.
Ben şuraya altı yerleştiriyorum.
Tamam, ben de yerleri yapıyorum. Sen de bir yere altı yap. Hayır, yerleştirmeyin altın. Ha, evet. Furkan teşekkürler. Buraya yapacağız altı. Furkan koyma, buraya yapacağız altı.
Ben, ben bazı yerlere o zaman bir altı koyayım.
Yok koyma.
Altımız altımız altın olsun.
Hayır, altta da altınımız yok. Evde gizli bir yer ben yapacağım.
E ben yaptım ya.
Hayır, ben başka bir evimizin içinde yapıyorum.
Ha. Birlikte yaparız.
Bir aşağı katını nasıl yapacağız?
Onu bilemem. Sen sen yapıyorsun demek ki sen bileceksin.
Yok ben.
Evet, bir aşağı katı ben yaparım. Ben değilim kurucusu ama size sana ne, ben bir aşağı katı da.
Ben
Ben çok sık seyahat ediyorum. Seyahatlerimin her anında kendimi böyle prensesler gibi hissediyorum. Q N B First'te
Bölümlerime niye giriyor?
Furkan sana üzüldüm.
Niye?
Bugün de ya doğum günün.
Evet.
Hiç kimse kutlamadı ya.
Evet. Okuldakiler de kutlamadı.
Ya acaba unuttular mı?
Ya herkes bir de herkes biliyor ha.
Biliyor biliyor da yarın belki kutlar diyor.
Yarın mı? Yarın okul yok ki.
Yok ama kutlayabiliriz. Dur bakayım.
Hayır.
Yeter.
Hayır.
Ama Furkan da sevilir.
Hayır.
Çok sevilir.
Bak Furkan. Bak. Bak Furkan ben. Lütfen çaktırma, sana bir şey soracağım.
Şöyle.
Bugün doğum günü değil ki.
Yarın doğum günü.
Evet.
Yo bugün.
Bu o, o yüzden kutlamadık.
Hayır.
O yüzden hediye yok.
Evet. Hayır bak bak şöyle. Benim doğum günüm bugün. Ama biz yarın pasta alacağız, yapacağız. Bak. Ama bugün benim doğum günüm aslında.
Yok.
Hayır, yarın.
Ya kimliğimde benim on beş Aralık yazıyor.
Yok değil.
on beş Aralık'tayız.
Biz Aralık'ta değiliz ki.
Aralık'tayız.
on beş Aralık mı?
Ocak'tayız.
Benim doğum günüm on beş Aralık. Şu anda kaç?
Lan sen Aralık'ta mı doğdun?
Evet on beş Aralık.
Oğlum biz Ağustos'ta doğduk. Senin önce olmalıyız. Bu arada arkadaşlarımızla hiç konuşmadık değil mi?
Evet.
Evet ya.
Arkadaşlar.
Ben şu duvarları şey yapıyorum tahta.
Bu arada şeyini versene birazcık. Işığını versene.
Yok şarjı biter. Neyse vereyim biraz. Verdim. Bak oldu mu?
Bir Oha gece olmuş.
Yok gece olmadı.
Oldu.
Yatak mı?
Hadi girin ya.
Bir dışarı bakın.
Ben
Evet olmuş gece. Gece olmuş.
Ama biz evi yapacağız değil mi arkadaşlar?
Hayır, evi yapmayacağız.
Evi yapacağız.
Yapıp yatmayacağız. Şimdi yatalım, yatak koyup kırarız. Ha?
Ne?
Ben yapmayayım. Ben girmeyeceğim.
Uyu uyu yoksa sabaha varamayız.
Dur ben şunları yapayım.
Ben duvarları yaparım, siz bırakın duvar.
Ben duvarlarını yapıyorum şu an. Arkadaşlar bu arada sizlerle like atıp abone
Kardeş.
E, artık videomuzu sonlandıralım.
olun.
İkinci bölüm hemen ardından atıyoruz.
Ya ne yapıyorsunuz?
Kardeş. Bak turuncu olsun. Ev renkli olsun.
Hayır.
Bir dakika.
Lütfen.
Kulağıma bir şey söyleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet, ikinci bölümü hemen ardından atıyoruz.
yüz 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 otuz otuz beş olmuş.
Otuz. Bilmiyorum.
Hadi bay. İkinci bölüme gel.